Video al, video.
Videoyu alıyorum. Ola, ola benim, benim havuzda ortakçı çıktı. Ulan benim havuzda ortakçı çıktı. Ulan var ya çok ayıp ediyorsun ha. Bak. Bak. Bak.
Al şuna bak ya, dal dal dal.
Dal oğlum dal. Dal bakayım hadi. Dal. O beni ıslatma ama. Dal oğlum. Heh. Dal çocuğum. Dal. Haydi. Dal oğlum. Ulan beni ıslatma lan. <laughs> Şerefsiz. Beni ıslatıyor. <laughs> Ulan ıslatma beni. <laughs> Ulan kirlettin havuzu be. Mahvettin. Ayaklarımızı nerede yıkayacağız şimdi? Ha? Kirlettin havuzu. Ulan ne adamsın ya.
Gel diyor, niye gel diyor. Vay Allah.
Kirlettin havuzu ya. Nerede yıkayacağız ayaklarımızı sonra? Hadi güle güle.